Selam arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu dersimizle birlikte yeni bir gitar dersi serisine başlamış oluyoruz. Ve bu yeni serimiz arpej konusuyla ilgili olacaktır. Serinin bu ilk dersinde sizlere tam 16 tane farklı arpej göstereceğim. Bu arpejleri 4 örnek akor ile geçişler yaparak uygulamalı bir şekilde nasıl tınladığını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu ders serisinin faydalı olacağını düşünüyorsanız ve daha fazla öğrenmek isteyen kişilere de ulaşmasını istiyorsanız videoları beğenmeyi ve yorumlar kısmına da görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkürler. 4 örnek akorumuz mi minör, re majör, do majör ve si majör 7.
Böylece yeni derslerimizin ilk videosunda 16 tane farklı arpeji sizlere göstermiş oldum. Bu ders serisinin devam etmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenerek ve yorumlarınızı yazarak hem kanalıma destek olabilirsiniz hem de başka öğrenmek isteyen kişilere de ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.